Merhabalar sayın arkadaşlarım. Ben Estrella. Kanala hoş geldiniz. Bugün uzak gelecek ve kendinizle ilgili ne bilmeniz gerekiyor? Bunları okuyacağım. Bir açılım yapacağım. Kendime has, kendi tarzımda, kendi kehanet yöntemlerimle uyguladığım bir açılım olacak. Kendi görüme ve kendi yeteneklerime uygun bir açılım. Şimdi bu açılım için karanlık ayna, kara ayna ile ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Kara aynanın çok uzun süre kullanılması benim gibi, benim yaptığım gibi mantıklı bir iş değil. O yüzden sürekli kullanmamayı tavsiye ederim. Arkadaşlarım anlaması gereken anlayacaktır bunu. E, kartları tam olarak okumayacağım. Başka bir şey yapacağım. İşte kendime has garip davranışlarımdan biri. Bir dinleyin bakalım hoşunuza gidecek mi? İki tane destem var. Birinci destem görmüş olduğunuz pembe mumla gösterilirken mumlara odaklanmanızı tavsiye ediyorum. İkincisi de sarı mumla gösteriliyor. Evet, şundan bahsedeyim. Ee, ne konuştuğumun farkında olmayarak konuşuyorum her zaman. Ama bu musallatlı olduğum anlamına gelmiyor. Ben çok dikkatli ve araba kullanmayı yeni öğrenen birisi gibi yapıyorum bu işi. Bir frekans aralığını okuyorum. Kimim, neredeyim, ne yapıyorum farkında değilim konuşurken. Ee, o enerjinin içerisine giriyorum ve görülerimi sizinle paylaşıyorum. Dolayısıyla orada ben iyi mi konuştum, kötü mü konuştum, size sevindirici bir haber mi verdim, kötü bir haber mi verdim farkında değilim. O yüzden lütfen bana olumlu olamaz mısın yazmayın. Ne, yap, ne yaptım bilmiyorum ki ben olumlu olayım ya da ne yaptığımı biliyorum. Ama çok dikkatli bir şekilde bir metreyi görüyorum. Yani ben buradayım, bir metre önümdeki şeyi görebiliyorum. Onu okuyorum. Sonra önümde iki üç tane şey açılıyor. Onları okumaya çalışıyorum. Yani bir telaş var kehanetin içinde. En azından benim tekniklerim ve bana görünen şekliyle bu. O yüzden bana gelip de bu kanalın altına olumlu olamaz mısın yazmayın. Ama size şu küçücük bir hikaye anlatıp devam edeceğim açılmam. Bu e, ben normal şartlar altında mühendisim. İki tane mühendislik fakültesinde ayrı bölümlerde okudum. Böyle şeylerle çok dalga geçen birisiydim. İnsanlarla dalga geçiyordum. Ya dedim sen bunlara mı inanıyorsun falan. Çok böyle sonuç odaklı birisiydim diyebilirim. Dalga geçiyordum. Spiritüel işlerle uğraşan bir arkadaşım vardı. Akşama kadar kızcağızla dalga geçiyordum. Derken işte bir sürü şey yaşadım yaşadım. Rüya görüyorum öyle böyle. İnsanlar beni yönlendiriyor. Derken derken kahve açılımıyla bu işe başladım. Kahveye bakıyorum ama nasıl baktığımın farkında değilim. Bakıyorum. yirmi dakika konuşuyorum. Konuştuğum şeyin de farkında değilim. Ama ilk baktığım kişi çok iyi, çok çok iyi kahve bakabilen bir kişiydi. Tamamıyla el almış bir kişiydi. Ve sürekli ölüm görüyorum. Ölüm görüyorum. Sağda ölüm var, solda ölüm var. Kim olduğunu göremiyorum. Cenaze görüyorum, tabut görüyorum, merasim görüyorum. Görüyorum da görüyorum. Şimdi bu kadın bana sürekli diyordu ki İşte ben bunu yapabiliyorum ama şunu yapamıyorum, bunu beceremiyorum. Hani kahveye evet bakabiliyorum ama işte tarot bakamıyorum, şöyle böyle e, gibi bana sürekli dert yanıyordu. Derken ben dedim ki bir gün otururken ikimiz, ben dedim bak şurada şöyle bir cenaze görüyorum, olaylar bu, bu şekilde gerçekleşiyor. Kadın da bana dedi ki yok canım dedi, o çok sağlıklı dedi, ona bir şey olmaz. Derken biz otururken bir rüya görüyor. Rüyada gerçekten o kişi, o kişinin nasıl öleceği böyle bildiğin açıklamalı ayrıntılı gördü bu kişiyi. Ama önemsemedi, önemsemedi. Sonra birkaç gün geçti. Tam olarak rüyasında bana anlattığı gibi o kişi öldü. Aslında yakın bir kişi değildi ona. Evet üzüldü ama çok üzülmedi. Bu olayı birkaç kere yaşadım. Burada aslında ona öğretilen ya da söylenmek istenen şey neydi? Senin rüyaların çıkıyor. Sen rüyaların üstüne düş. Sen artık rüyalarınla çalış. Ama bunu haber vermesi için ne yapabilir? Dikkatini çekmesi lazım. Dikkatini nasıl çekebilir? İşte bu. Aslında açılımlar, fallar bir aracıdır. O yüzden bunu dinlerken bunu bilerek, bunu farkında olarak. Mesela bu kişi o kişinin ölümünü duydu ve ne kazandı hayatında? Hiçbir şey. Sadece bundan sonra rüyalarına daha önem verecek. Yani engelleyebildi mi ölümü? Engelleyemedi. Ama alması gereken ders neydi? Sen açılımdan şundan bundan uzak dur. Ben sana zaten rüyaları açıkça gösteriyorum ama sen üstüne düşmüyorsun, ilgilenmiyorsun. Sonra biz düşündük, o zamanki söyledikleri de çıkmış, bu zamanki söyledikleri de çıkmış. Yani bazen bir şeyler size doğru olarak verilmez. Detaylı, mantıksız, alakasız bir şey söyler ama sizi başka bir şey uyandırmak istiyordur. Bir şey daha anlatacağım. Daha önce işte bu açılımlarla falan hiç uğraşmıyorken tamamen, hatta inancımda bile bir sıkıntı vardı. Çok inançlı bir insan olduğumu da söyleyemem. Bana bir sorunun cevabını sürekli düşünüyorum. Bu sorun neden böyle oluyor? Neden böyle gerçekleşiyor derken kafamın içerisinde yürüyorum. Bir adam yürü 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 diye bir şarkı söylemeye başladı. Ben de dedim ki o zaman ben bunu bir işaret olarak kabul edeceğim. Yürümeye devam edeceğim. Yürüdüm ve başka bir adam daha bana yürü. Sürekli yürüyorum. Sürekli insanlardan yürü, koş, ilerle dediklerini duyuyorum. Bir saat gibi bir zaman harcadım. Ve sonunda <laughs> hakikaten iki kişi böyle konuşurlarken onların yanında durdum. Onları dinledim ve sorumun cevabını aldım. Yani hayatta hiçbir şey boşuna değil. Sadece işaretleri okumak. Burada size söylenen şey belki gerçek anlam, anlamıyla söylenmiyor olabilir. Ya da açık bir şekilde duymanız gereken şey size net bir şekilde ifade edilmemiş olabilir. Fakat eninde sonunda arkadaşlarım, duymanız gereken şey neyse bunu duyarsınız. O yüzden ben bir şeyin aracısıyım. Size yalan yere boş, saçma sapan mutlu olacaksınız, çok keyifli olacak deyip tık diye her gün videolar çeksem eminim bazılarınız çok hoşnut olacak ama hiçbir işinize yaramaz. Zaten ben bu işi karmamı temizlemek için yapıyorum. Yani e, kendime zarar veririm. <clears throat> Daha başka bir şey söylemeye zannediyorum ki anın enerjisine gerek yok. Şimdi iki tane mumum var görmüş olduğunuz gibi. Ben birinci mumla başlayacağım. Karar verememiş arkadaşlar lütfen burada durdursunlar. Bakalım uzak gelecek ve kendinizle ilgili ne bilmelisiniz? Mumu yakıyorum. Tamam. Durmayacak. <clears throat> Şimdi normalde aynadaki ışığa bakmak gerek. Bu da çok tartışmalı yöntemlerden birisidir. Aynaya bakmak. Ee, çoğu insan tarafından doğru olmadığı ile ilgili eleştirilir. Yani kehanetle uğraşan insanlar tarafından bir illüzyon olduğu söylenir. Fakat çok sevenler de var. Şimdi iki tane değişiklik olacak arkadaşlar. İki tane yer değişikliği, iki tane ev değişikliği olacak hayatınızda ve ikinci, birinci hane size problem getirmiş. Ee, bugünden sonra olacakları inceliyorum şu anda. Ee, üçüncü gözümü tamamen uyandırıyorum. Öncelikle ilk hanenizde, ilk haneniz size problem getirecek insanlar, komşular, etraf. Şu anda da yaşıyor olabilirsiniz bazılarınız. İkinci bir yere taşınacaksınız ve orada sadece huzur var. Ee, doğu, güneydoğuya bakan bir ev olacak. İki tane penceresi güneydoğu yönüne, cephesine bakacak. Orada çok güzel haberler alacaksınız. Burada evlenmek isteyen arkadaşların evleneceğini, çocuğu olmasını isteyen arkadaşların çocuğunun olacağını söyleyebilirim. Yani çift olmak, bir araya gelmek, iyi hissetmekle ilgili şeyler ikinci evde yaşanacak. Zaten hali hazırda evliyseniz çocuğunuz olacak. Ee, ve bundan sonraki haneniz evlendiğiniz, eşinizle yaşadığınız hane de olabilir. Bunun için iki tane şey söyleyebilirim. Bir kere bu olay başlamaya yüz tuttuğunda yedili rakamlar ve sayıları göreceksiniz. yediyi takip etmenizi söyleyebilirim. yedi yirmi yedi gibi işte ne bileyim saatleri görüyorsunuz sürekli. Karşınıza yedi plakalı arabalar çıkıyor ve o zaman aslında evren sizi hazırlıyor. Şansınız yaver gidecek. Orada e, tanıştığınız, görüştüğünüz belki de işte ne bileyim yedi plakalı bir yer. yedi on yedi olur, yirmi yedi, otuz yedi, kırk yedi fark etmez. Orada yaşayan biri. Yani oraya doğru çekileceksiniz ve tamamlanacaksınız. İşte dediğim gibi kimisi yuvasını kuracak, kimisi çocuğu olacak, kimisi ailesini bütünleştirecek, kimisinin de ailesiyle ilgili iyi haberler olacak. Şöyle mesela bir hastalığın geçmesi gibi beklediğiniz mucizeye göre değişir. Fakat yedi sayısı diyor mucize getirecek sana. Buna dikkat et.
Şimdi arkadaşlarım, etrafta bir kaos, bir problem var. Size zarar vermek isteyen insanlar kendilerini yanlışlıkla gösterebilir. Dolayısıyla bu illüzyon içindeyken bunu fark edin, bunun farkına varın. Bunu söyleyebilirim. Aslında bu mumun aynaya bakması da tehlikeli de neyse. Şimdi birkaç insan bir araya gelip sizinle ilgili olumsuz bir sonuçtan bahsedecekler. Bir yaptığınız bir yanlış insanlar nezdinde çok fazla konuşulabilir. Yaptığınız bir şeyden dolayı çok eleştirilebilirsiniz. Eleştirildiğiniz zaman e, şunu unutmayın, şunu farkında olun. E, sizi aklayacak olan yeni bir beyaz ışık e, çevrenizde dolaşıyor. Yani sizi bir, bir konuda suçlu gösterenler sizi mecburen aklayacaklar. Bunu da söyleyeyim. Ve çok çok eskiden sizi üzmüş, sizi kırmış, size zulmetmiş, size acı çektirmiş e, olanlar bedelini ödeyecekler. Yani bir bedel ödemekle ilgili de durum söz konusu. Çok fazla kehanet. Kartları okumuyorum şu anda. Başka bir şeyle ilgileniyorum. Ee, arkadaşlarım, sizin bir kere e, tam olarak hayallerinizin gerçekleşmesi için öncelikle hayatınızdaki bir şeyleri değiştirmeniz lazım. Herkes kendi hayatına göre düşünecek. Mesela işiniz. Senin işinle ilgili problem mi var? Esas hayattaki amacın neyse önce o işinle ilgilenmen lazım. Yani bana diyor ki sırtındaki yükle ben senin dileğini kabul ettiremeyeceğim. Senin sırtındaki yükleri atman lazım. Ne olabilir bu yükler? Mesela ee, dediğim gibi bazılarınız için iş, bazılarınız için estetik ameliyat bile olabilir. Yani işte ben burnumu yaptıracağım. Böyle bir özgüvensizliğim varsa üstünde zayıflayacağım. Evrene şart koşmayın. Ben şu olursa bunu yapacağım, bu olursa şunu yapacağım demeyin. Bu aslında sizde bir negativite oluşturuyor. Burada bana da bir laf geldi. Ee, aslında bakacak olursanız size diyor ki sen diyor şart koşuyorsun. Şart koştuğun için süreyi uzatıyorsun. Teslim ol. Yapılması gerekeni yap. Korkusuz ol. Cesaretli ol. Kendini sev. Ee, hiçbir fırsatı kaçırmadın. Daha büyük e, ve daha acılı olan şeyler için Nasıl anlatabilirim? Sizi bir şeyden korumak istiyor, sizi hızlandırmak istiyor, sizi kendinizden kurtarmak istiyor. Ee, sizin şartlarınızı ya gerçekleştirmeniz ya da şartlarınızdan uzaklaşmanız gerektiğinden bahsediyor. Atıyorum biriyle evlenmek istiyorsun, İlla da ona kafayı taktın ama başka birisi var ve aslında ona şu, şu seçeneğin var. Onu da görüp ikisinin arasında tercih yapabilirsin. Ama sen onu da görmüyorsun. Sen onu tercihlerden birisi olarak bile kabul etmiyorsun. Dolayısıyla aslında bana kader diyor ki seçenekleri görmesini istiyorum. Kendisiyle ilgili şartları kaldırmasını istiyorum. Olayları geciktirmeyi bıraksın, bir an önce hareket etsin. Ne istiyorsanız kendinizle ilgili bir an önce hareket edin. Çünkü mutlu bir hayatınız olacak. Buna hiçbir şüphem yok. Kötü insanlar var. Enerjilerle uğraşan insanlar var. Zarar vermeye çalışan insanlar var. Enerji çalmaya çalışan insanlar var. Bunların hepsi doğru ve varlar. Ama sen de varsın. Kendi gücünün farkına var. Kendini iyi hisset. Onların sana zarar vermelerine izin verme. Her şekilde. Konuşurken saldırdıklarında, insanlar size saldırıyor. İnsanlar size emretmeye çalıştığında size saldırıyorlar aslında. İnsanlar size zarar vermeye çalışıyorlar. O yüzden e, size birileri emrediyorsa, istemeden size dokunuyorsa, ki onu da görüyorum. Size dokunmalarına izin vermeyin. Size dokunuyorlarsa enerji alıyorlar aslında. Ama alakasızken, yani böyle işte seni öpmek istemek değil. Aniden dokunup çekmek isteme. Bu enerji çalma şeyidir. O yüzden buna izin vermeyin. Kartları okumuyorum. Daha çok başka şeylerle ilgileniyorum. Elementlerle ve sayılarla ilgileniyorum. Bir daha söyleyeceğim. Böyle kart açmak olmaz. Şimdi e, hayatınızı bir salı günü değiştirecek. Hayatınızın en güzel haberini bir salı gününde alacaksınız. Ve korkmanızı gerektirecek hiçbir şey yok. Ne kadar karanlıkta olursan ol, sürekli bulutların dağıldığını görüyorum. Sürekli kaçışıyorlar. Orada mecburen tutuluyorlar. Biraz sizin isteğiniz, biraz diğer insanların isteği. Kendi isteklerinize dönün. Kendi isteklerinizi Değerlendirin. İsteyip de yaşayamayacağınız hiçbir şey yok. Sadece bulutları dağıtacak kadar güçlü olsun diyor. Bulutları dağıtmaya gücü olsun, güçlü olsun. Bulutları dağıtmaktan korkmasın, kendinden korkmasın, geleceğinden korkmasın, kaderinden korkmasın ee, diyor. Şu anda başka da bir şey göremiyorum. Duru görü yapmak diğer açımlara nazaran çok çok daha zor ama iyi haberleri aldığınızı tahmin ediyorum arkadaşlarım. Korkmayın. Kötü bir şey olmayacak. Bana ulaşmak isteyenler aşağıdaki iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Merhabalar. İkinci desteği ve mumu seçen arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Mum sönerse hiç iyi işaret olmaz. Hayır, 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 hayır. Lütfen. Yalnız ve yalnız doğruları söyleyeceğim. Yalnız ve yalnız doğruları söylemeye niyet ediyorum. Şimdi arkadaşlarım, mum söndüğü anda kehanette bulunmanızla ilgili bir sakınca var demektir. Evet, bu deste biraz kötü şeyler duyabilir, kusura bakmayın. Şimdiden. Şimdi arkadaşlarım, ee, öncelikle bir kadın. Şimdi sizin bir kadın düşmanınız olacak. Bu çoğunluğumuz için kayınvalide olabilir, onu söyleyeyim size. Yani kayınvalidenize zulmedin anlamında konuşmuyorum burada. Ama çatışabilirsiniz. Sizin hayatınız boyunca çatışacağınız bir kadın. Erkek de olsanız, kadın da olsanız. Erkek olsanız bu kişi sizin eşiniz ya da eski eşiniz de olabilir. Onu da size söyleyeyim. Bir kadınla çatışmak sizin kaderinizde var. Ama bu kötü haber size iyi bir haber duyurmak için. Sizin bu çatışacağınız kadından kurtulmanızın ve onunla ilgili bütün bu e, negatif yaşanacak durumları tersinize çevirmenin tek bir yolu var. Nedir o yol? Onu görmezden gelmek. Görmezden gelinmeye dayanamaz ve bunu kaldıramaz. Çünkü onun öyle bir enerjisi var. Tanınmak, bilinmek, konuşulmak, uğraşılmak. Bazı insanlar böyledir. Bu insanları gerçekten tanıdım. Kötülük onlara iyi gelir. Bazı böyle ünlü insanlar da vardır. Arkalarından kötü konuşulduğunda yıldızları çok parıldar. Bir düşünün o kişileri. Onlar Ruhen ve bedenen karanlıkla daha uyumlular. Dolayısıyla bu kadın karanlıkla uyumlu bir kadın. Bu kadına iyilik yaparak bu kadını uzaklaştırabilirsiniz. Hakkında iyi konuşarak, iyi olduğunu söyleyerek onu bitirirsiniz. Bazı insanlara kötülük yaparak onları zorlayamazsınız ya da onlara zarar veremezsiniz. Onlara iyilik yaparak onların sonunu getirirsiniz. O açıdan arkadaşlarım size aslında ilk söylemem gereken şey bu. Çok fazla fırsat kaçırdığınızı söylüyor bana. Kendinizle uğraşırken, acılarınızın içinde çırpınırken e, fırsatları kaçırıyorsunuz. Fırsatları kaçırdığınız için de bana diyor ki kendi fırsatlarının farkına varsın. Ve e, öne hep fırsatlarda, atıyorum yerde sürekli para bulmaya çalışır gibi. Benim için fırsat ne olabilir diye değerlendirin. Çünkü evren size fırsat sunuyor. Bu bir tarot okuması olmayacak. Kartları elementsel ve sayısal dönüşümleri görebilmek için açıyorum. Onu söyleyeyim. O yüzden çok fazla açmam sizi şaşırtmasın. İçimden sorular sorarak anlamaya çalışıyorum. Bu kendime ait bir yöntem. Kendime ait değil aslında da. Özelleştirdiğim bir yöntem diyeyim. Şimdi arkadaşlarım sizin hayatınızla ilgili, büyük dönüşümünüzle ilgili şunu söyleyebilirim. beş sayısı, beşli yaşlar. on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş, elli beş. Fakat beşli yaşlardan bir evreyi geçtiğiniz zaman hayatınızın bir senesi üzücü. Çünkü o beş senesinden sonra yüzmeye çalışacaksınız. Acaba hangi karaya gitsem, acaba ne yapmaya çalışsam? Hayat sizin çok keskin kararlar veren güçlü insanlar olmanızı istiyor. Kararsızlık size işlemez ve sürekli iyilik yapmanız. Çünkü iyi tabiatlı insanlarsınız. İyi tabiatlı insanlar kötülerle karşılaşırlar. Bu dualite yaratmak içindir. Çok iyi olursanız çok kötü insanlarla karşılaşırsınız. Çok kötü insan olursanız da işiniz hep rast gider. Böyle insanlar vardır. Hayat ve kader ve evren sizi bir ortalamayı gerçekleştirmek üzere dengeye getirmeye çalışıyor. Fakat bu böyle sürekli acı dolu bir gerçek değil. Bir yere kadar sürer. Sürekli sizi acıtmaz. Dolayısıyla beşli senelerden bir tanesi çok kötü geçecek ya da geçmiş olabilir. Ama dediğim gibi bu sizi öldürmüyor. Karar verirseniz eğer bu işin içinden çabuk çıkarsınız. Mesela bir örnek vereyim. Atıyorum yirmi beş yaşındasınız ve çok kötü birisi, birisinden hoşlanıyorsunuz ve size sürekli acı ve ızdırap veriyor bu kişi. Sürekli canınız acıyor. Onu sevmeyi ya da sevmemeyi hızlıca seçmeniz lazım ya da ondan vazgeçmeyi ve kararınıza uyacaksınız. Kararınızı sesli bir şekilde söyleyin. Ben bu kişiyi seviyorum ve dayanacağım derseniz, sesli bir şekilde söylerseniz, Ve bu kararınızın arkasında durursanız beşli senelerinizdeki acı üstünüzden kalkacak. Niye? Çünkü bir kere niyetinizi söylediniz. Çünkü evren diyor ki niyetini söylesin bir. İkincisi bu beşli senenin içerisinde e, bu şu değil mesela, ondan nefret ediyorum deyip bir gün bir sonraki gün onu sevmiyorum demek gibi değil. Bu söylediğim şeyi bunu yaşamış olan bir kısım arkadaşım varsa, çünkü ondan sonraki altılı sene huzur getirecek. E, hayatınızdaki beşli senelerde umduğunuz şeyler altılı senelerde kendini gösterecek. Bu deste hem çok şanslı hem de biraz sıkıntılı bu açıdan. Hayat sizin e, istediğiniz şeyi, istediğiniz şeye sahip olmanızı, istediğiniz şeye hızlıca sahip olabilmeniz için size yardım ediyor, yol gösteriyor. O, o açıdan ne istediğinize emin olun. Ee, bir şöyle bir şey var. Hayatınızda birden fazla sene, mesela işte altı, yedi, sekiz güzel olacak zaten. Bu arada bu iki bin yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz de olabilir. Bu seneler içerisinde bu videoya rastlamış da olabilirsiniz. Nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Çok güzel şeyler olacak. Çok büyük güzellikler gelecek. Ee, çok büyük müjdeler var ama acılar da var. O yüzden sizin size kötü insanlara iyi, kötü gelen insanlara iyi davranmanız çok elzem. Fırsatların farkında olmanız çok elzem. Lütfen dikkat edin. Bu benim için bir fırsat mı? Bunu sık sık değerlendirin. Kaderin önünüzü açmasına izin verin. Ve e, demiştim ya size, bir kadın sizin düşmanınız olacak ve bir erkek de sizin hayatınızı kurtaracak. Fakat bu kişinin ille de kocanız olması gerekmediğini söylemek isterim. Ya da işte ne bileyim bir arkadaşınız olması gerekmiyor. Size yol gösterip hayatınızdan çıkacak birisi de olabilir. Size nasıl yaşayacağınızı öğretmek üzere gelecek birisi de olabilir. Bazıları için kısa bir süreliğine sizin yakınınızda duracak, bazılarınızın da hayatınızı paylaşacağı bir kişi bu. Her ne olursa olsun doğru kişi olduğunu hissettiğiniz kişinin ağzından çıkan her söze dikkat edin, özen gösterin. Valla sizin de çözemeyeceğiniz pek bir sorun yok. Hatta hayat size güzellikler getirmek için uğraşıyor ve biri hakkında kötü olduğunu düşünüyorsanız artık bu ilişkinin üstüne oynamayın. Çünkü size artık yapılması gereken uyarı yapılmıştır. Uğraşmak size acı ve problem getirir. <clears throat> Evrenin vermesi, vermeye çalıştığı dersleri görmezden gelmeyin. Kendinize vakit kaybettirmeyin. İstediğiniz şeylere kavuşacaksınız. Sadece dediğim şeyleri uygulayın ve bekleyin. Hepinize büyük mucizeler, büyük kapıların arkasında. Sadece sizin kapıyı açmanızı bekliyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bana ulaşmak isterseniz aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer açılımlarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen kanala, kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.